Entry alıyor, oynuyor. Agresif oynuyor, oynuyor. Durdurulamıyor Jaxis.
Sen bunu derken de Ruşe iki skor birden aldı. Hem Always hem Mitra. Ruşe üçüncüyü çıkardı ama dördüncüyü çıkartamasa da hiç sorun değil.
Yapabilecek mi? Bu tabii çok büyük bir merak konusu. 20 saniye. Alafan ince kesti ama vuramadı.
Süreye oynayabilir. Oho, süreye oynayabilir. Birinci skoru aldı. İkinciyi de alacak.
İkiyi de aldı.
Alafan'ı da Alafan aldıktan sonra yani Ruşe ile birebir de kalacak. 10 saniye, 8 saniye derken Alafan'dan mükemmel bir clutch round.
Ohohoho! Sekans izledik. Pasika da bir yandan Pasika.
Pasika 3.
Pasika.
Sony ile birebir de. Yani ama Sony de ama keskin nişancıda.
Bombayı durdurdu Pasika. Birebir pozisyon Pasika.
Yani Zoni bekleyecektir. Yani garanti bir vuruş atmak isteyecektir diyecektim ama yani Pasika çok hızlı çıktı. 15 saniye varken de.
4 skor birden Pasika. Kalp koyu üzerine M yaptı sanırım anladığım kadarıyla. Ha, şimdi çünkü Unity gelecek, Beko'yu düşürecek. Ardından da Ero M93 çarı ile birlikte burada Brave Frag'ini alacak ve elinden geleni A site'da yapmaya devam edecek. Toplamda ikinci skorunu çıkarmış olacak Ero. Üçüncü skorunu çıkardı. Sen neler yapıyorsun? En son Temi kaldı hayatta, o da öldürücü darbeyi vurdu.
Ve Zayota. Ya bence Sangal'ın aslında sıkıntısı şurada başlıyor. Taarruz oyuncularını gerçekten açık ve kapalıdan yollamayı denememesi gerekiyor artık yani. Hani o tam bunu görürken de Suvun Quadre keskin nişancı tüfeğiyle aldı. Pistolle de üstüne bir de Zayot alacak. Suvun, Suvun, Suvun. 4 tane bir skor aldı.
<laughs> 4 skor.
Tek başına Freddy short'ta sıkıştı. Freddy bir tane skor aldı ama artık nerede olduğunu biliyorlar ve bundan sonra ne oluyor?
O Freddy ikinci skor. Freddy 3.
Oho, Freddy 3. Aa, yok artık.
İnanılmaz.
Yok artık.
Ya buradan da vermez herhalde Galatasaray. Derken 4.
Oho, Freddy 4. Ne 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 ne? Ne?
Bomba yetişecek mi? Bomba da
Confix'in canı 100 olsa da devamında Shine Aizen Vada'yı gördü, düşürdü. Shine Aizen pistolü çekti. Shine Aizen Confix'i de aldı. Shine Aizen toplamda 4 skor getiriyor.
4 skor.
Bir de haritayı getirdi. Bir de 3 puanı cebine böyle Galatasaray'ın koydu. Yani Extreme aldı Freddy'yi. Üstüne bir de Extreme Rus Reis alacak. İkili bomba geldi. Bomba kuruldu. Bomba kurulduktan sonra bombayı çözmeye çalışacaktı. Bir fake attı şu anda Extreme. Çıktıktan sonra Extreme bir de Ruşe'yi alacak.
Ya Extreme bu round'u alırsa yok artık.
Extreme bu roundu getirirse üstüne bir de Laura ile birebir de kaldı tabi. Laura göstermeyecektir. Yani en azından ses vermiyor. Laura dönmesi gerekiyor artık. Bekliyordu şu anda. Pistole tekrar geçmiş oldu. 23 saniye kaldı. Birebir de kaldıklarını belirtelim ve derken Extreme Laura'yı aldı.
Ya Extreme mükemmel bir oyun Extreme'den.
Üstüne bir de bombayı çözecek. Üstüne bir de round'u getiriyor. Bir de harita geldi mi tadından yenmez diyor Modzi. Extreme inanılmaz bir oyun, inanılmaz bir round, inanılmaz bir ardı ardına gelen ikili bombalar. Yakut çıkmaya çalışacaktır ve çıktıktan sonra bir tane denedi. İkinci denemesinde Kronos'u alacak ve bundan sonrası tam bir cümbüş haline geliyor. Games of Future, yani A'da kimse yok derken Yakut 2, Yakut 3, Yakut 4, Yakut 5'e gider.
Yakut. Yakut 3. Yakut Ace'e gidiyor.
Yakut TK'ya gider ama Anarşi bırakmadı. Anarşi bırakmadı. Gördü Kupo.
Gördü, vurmadı ilk başta.
Ses vermedi. Kupo birinci aldı. İkinciyi de pistolle çıkartacak.
Çok iyi.
İnanılır gibi değil.
Çok iyi bir oyun. Çok iyi bir oyun.
İnanılır gibi değil.
Soğukkanlıydı. Direkt vurmadı. Önce etrafına bakmak istedi. Düşüncesini otoparka çevirdi.
Gördü şu anda Gupo ve karşı tarafta Gupo vurdu.
Gupo. Gupo.
4 skor aldı.
Gupo.
Gupo TK ile beraber getirirse bombayı kuracaktır zaten.
Bombayı kuracak. Bombayı kurur.
TK artı bir de roundu getirip 3 puanı kazandırırsa Gupo çok iyi olabilir.
Çıkıyor. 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 Vuramadı.
Çıktı, 20 cana kadar düştü Gupo şu anda. Devamında Vata 65 canda. Bombanın süresi azalmaya devam ediyor. Toplamda 25-30 saniye vardı.
6 canı kaldı. Sadece Gupo.
Gupo! Gupo TK'yı almayı başardı ve 10'a 6 yapıp üstüne bir de Modzi'ye 6 puanı getirmiş. Zoni ve Zoni yalnız Jigset'i düşürdü. Ve onun nerede olduğunu biliyorlar artık. Hemen peşine düşen bir Face Valkes var. Zoni ikinciyi çıkardı. Zoni devamını getirme. Zoni 3.
Zoni! Neler yapıyorsun?
Zoni 4. Zoni 5.'yi getirir misin? Zoni daha ince bir pozisyon alıyor. Şu anda Rowdy gördüğü gibi düşürmesi an meselesi olabilir.
Oo Zoni!
Zoni TK'yı da aldı ve roundu kazandırtmayı başarıyor takım arkadaşlarına. Biz burada...
Tabii yerden aldı da. Onu...
Shine Aizen çıktı. Shine Aizen 2 skor.
Oo 2 skor.
15 canı kaldı ama hiç problem değil. Bir anda dönmeye çalışacak Shine Aizen.
Ama 25 saniyesi kaldı Shine Eyes'in.
Shine Aizen oyun yapar mı? Oyunu getirebilir mi Shine Aizen?
Oo Shine Eyes'e Beku'yu da düşürdü.
Temi ile birebir de kalacak. İnanamıyorum şu anda.
Jigset açılıyor artık yani. <laughs> Siz gelmiyorsunuz, ben geleyim bari diyor. Ve pozisyonda çok önemli Jigset'in. Buradan çok fazla skor çıkartabilir.
Çıkartabilir tabii ki de. Devamında Jigset çıktığı gibi bir tane skor aldı.
Ya bakar mısın?
Jigset 2 skor çıkardı. Jigset 3. getirdi. Jigset 4. getirme. 38 canı var şu anda. Üzerine gelen ikili bombalardan sonra toplamda Jigset 4'ü, Jigset 4'ü çıkardı.
Jigset 4'ü de çıkartır bence.
Forza da 5. alacak ve Fast Wildcats. Keskin nişancıya dönmesinin sebebi de Galatasaray'ı daha yani efektif olarak daha iyi oynaması Razorko ve Mexic'le beraber. Mexic 2 skor birden çıkardı. Şu anda 3 skor alan Galatasaray ekibi hızlı oyuna tekrar dönünce ABBS tam da sen Temi'yi yakalayacak derken Temi'yi de yakaladı.
Temi'yi de yakalayacak Mexic.
Bukaki'nin peşinde şu anda Mexic. Mexic fıldır fıldır oyuncu arıyor. 4 skor aldı.
4 skor. Ya Mexic'ten inanılmaz bir performans.
Allah'ını seven videoyu beğensin, kanala abone olsun nolur lütfen, bokunuzu yiyeyim.